Bu yaratılışımızın gayesi bu. Yaratılış gayemiz bu. Zaten bir insan Allah'a kul değilse mutlaka Allah'tan başka bir şeye kul olmak zorunda kalacak. Eğer Allah'a hakkıyla kul olamadıysa bir insan, bir millet, bir toplum mutlaka başka birisine kul veya köle olmak zorundadır. Kul veya köle olmak zorundadır. Esas fıtratın getirdiği kul yaratıcımız olan Allah-u Teala'yadır. Bizi yaratan kimse ona kul olmak zorundayız. Bizi yaratan Allah'tan başkası değil. Bizi Allah'tan başka birisi yaratmadı ki ona kul veya köle olalım. Kul oluşumuzun, Allahu Teala'nın bizden kulluk isteyişinin sebebi yaratıcımız olduğu içindir. Yaratıcımız olmasından dolayıdır. Onun dışında kimseye kul veya köle olmak mümkün değildir. Ve bu manayı o kadar ısrarla İslam gündeme getirmiş ki günde 40 rekat namaz kılıyorsunuz. Günde 40 rekat namaz kılıyorsunuz. Her namazın her rekatında Fatiha suresini okumamızı Rabbimiz emretmiş. Fatiha'yı okuyoruz ve Fatiha'da da biliyorsunuz İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in ayetlerini günde 40 sefer Allah bize okutuyor. Manasız mı? Haşa. Manasız olur mu? İyyâke na'budu. Ancak sana ibadet ederiz ya Rabbi. Bakın günde 40 sefer. Bu ne muazzam bir talimdir. İyyâke. Ancak ve ancak sana na'budu, kulluk ederiz. Sana kulluk, kulluğumuz sana ya Rabbi. Senden başkasına kulluk etmeyiz. Senden başkasına boyun eğmeyiz. Senden başkasına yaratma sıfatını izafe etmeyiz. Sensin bizi yaratan, kulluğumuz da sanadır diyoruz. Ve iyyâke nesta'in. Ancak senden yardım isteriz. Allah'ın yardımından daha sürekli, daha devamlı, daha sağlıklı yardım olamaz. Bakın Almanya askeri yardım, askeri malzemeler, silahlı kuvvetlerimiz için bazı askeri yardımlarda bulunmak üzere taahhüt etmiş ve gemilere yahut tırlara doldurmak suretiyle askeri yardımını sürdürürken, devam ettirirken birdenbire yardımını kesti.
Kesti. Niye efendim işte Türkiye'de şöyleymiş böyleymiş, Güneydoğu bölgesinde şöyle işler varmış, böyle işler varmış, insan haklarıymış. Derhal yardımını kesti Almanya. Aynı tavrı daha önce Kıbrıs'ta bir askeri harekat esnasında aynı tavrı ve tutumu Amerika sergiledi. Derhal ne yaptı? Ambargo koydu ve parasını ödemiş olduğumuz uçakları dahi ne yaptı o zaman? Vermedi. Bakın ne enteresan şeyler bunlar. Demek ki Cenab-ı Hak ibret olarak gösteriyor ve bizden kendisine kulluk istiyor. Kendi nizamından, kendi dininden, kendi hükmünden, kendi hakimiyetinden başkasının hakimiyetini kabul etmememizi istiyor. Yoksa sizi yardımsız bırakırlar. Bugün dünya Müslümanların haline bakın. Amerika'dan silah alacak da ırzını koruyacak. Almanya'dan silah alacak, askeri malzeme alacak da silahlı kuvvetlerini tanzim edecek, sonra da namusunu koruyacak. Almanya'nın namusu var mı ki senin namusunu korusun? Bir millet için, bir devlet için bundan daha aşağılık bir hadise yoktur. Cumhuriyet kurulalı 69 sene olmuş, 70 sene diyelim biz buna. Daha namusumuzu koruyacak silahlar yapamamışız. Cumhuriyeti kuranlar 70 seneden beri daha milletin ırzını, namusunu, vatanını koruyacak silah sanayini, silah fabrikalarını, uçak fabrikalarını kuramamışlar. Cumhuriyeti kurmuşlar ama fabrika kuramamışlar. Hiç. Bu beni öldürüyor şahsen. Bir din görevlisi olarak beni kahrediyor, beni mahvediyor, izzetimi, şerefimi ayaklar altında bırakıyor. Almanya dediğiniz nedir? Bugün Almanya'da sosyal yapısını size anlatayım. Elimizde belgeler var. Almanya'da İkinci Cihan Harbi'nden sonra biliyorsunuz Amerika'nın işgaline uğradı. Doğu Almanya'yı Ruslar işgal etti. Batı Almanya'yı Amerikalılar, Amerikan askerleri işgal etti biliyorsunuz. Ve Amerikan askerlerinin ırzına geçmediği bir Alman karısı kalmadı.
Yüz binlerce Amerikan askeri. Ve şu anda elimizdeki belgelere göre Almanya'da doğan her çocuğun, doğan 100 çocuğun 78'inin babası belli değil. Hepsi piç, affedersiniz. Soysuz bir millet. Onlardan vefa beklenir mi? Onlardan ırz ve namusumuzu korumak için silah alınır mı? Adam utanır be Almanya'ya el açmaktan. Cumhuriyeti kuranlar bu memleketin ırz ve namusunu korumak için niye ihmal ettiler, niye silahlarımızı, niye sanayimizi, niye her türlü uçağımızı yapmanın tedbirini almadılar ve bu zillete bizi düşürdüler, bu belaya bizi düşürdüler. Bunu düşünmenizi istirham ediyorum. Ve ben hiçbirisi rahmet okumuyorum. Bakın bizi bir çıkmaza soktular. Almanya'dan silah alacaksınız da vatanınızı koruyacaksınız. Adam vatanımızı bölmeye çalışıyor. Senin vatanını korumak sana silah verir mi? 70 senedir cumhuriyetçiler ne halt ettiler? 70 senedir ilkeciler ne halt ettiler? Neyi hallettiler? Hala Amerikan yardımına, hala Almanya'nın yardımına el açmış olmaktan utanmıyor musunuz? Utanmıyorlar mı? Ve bunlar devlet adamı geçiniyor, bunlar siyaset adamı geçiniyor ve bunlara hala bilmem kaç senenin en başarılı siyaset adamı diye ödüller ve mükafatlar veriliyor. Ne başarısı be? Başarı olur mu bu? Evet. O halde Allah'a kul oldukça şeref ve izzet yükselecektir. Allah'tan uzaklaştıkça izzet ve şeref azalacak, yok olacaktır. Bu bir prensip, hiç şaşmaz bu. Hiç şaşmaz. Allah'ın hükmüne, dinine, Kabe'sine, kıblesine yönelenler yeryüzünde şeref sahibi, izzet sahibi olacaklardır. E canım, bugün yeryüzünde 1,5 milyar Müslüman var. Bunlar her gün günde 5 defa kıbleye yöneliyorlar. Kıbleye, Kabe'ye yöneliyorlar. Niye bugün sözleri geçmiyor dünyada diyeceksiniz. Efendiler, yeryüzündeki Müslümanlar sadece namaz esnasında Allah'ın emrettiği istikamete, Kabe'ye, fevelli vecheke şatral mescid haram ayetine ittiba. Bu bir ayettir. Biz kıbleye keyfimizden dönmüyoruz.
Emir var diye dönüyoruz. Fevelli vecheke, yüzünüzü çevirin. Şatral mescidil haram. Mescid-i Haram'a doğru, Kabe'ye doğru çevirin demiş. Biz ondan dolayı çeviriyorsa da bizim bildiğimizden dolayı değil, biz keyfimizden değil. Aynı şekilde bugün dünya Müslümanları namaz kılarken Kabe'ye, Allah'ın emrettiği istikamete dönüyorlar ama yaşayışlarında, siyasette, bahusus Türkiye kıble olarak nereye kabul etmiş? Avrupa'yı kabul etmiş. Ve Amerika'yı kabul etmiş. Türkiye Cumhuriyeti'nin kıblesi Amerika'dır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kıblesi Fransa'dır, İtalya'dır, Almanya'dır, tek kelimeyle Avrupa'dır. Batılılaşmak demek ne demek? Kıbleyi çevirmişler o tarafa. Sadece camide kıbleye dönüyor, dışarıda, iktisatta, ticarette, siyasette, hayatta dönüp Kur'an'a bakmıyor, kıble.